Kendi resmi Lego setimi yapıyorum. İkinci bölüm. Ölçeklendirme ve taslak tasarım. Lego setlerinde gerçekliği yakalayabilmek için ölçeklendirme çok önemli. Burada iki noktamız var. Birincisi, Lego'nun ürettiği parçalardaki birimlere dikkat edilmeli. İkincisi, tercih ettiğiniz yapıların gerçek boyutlarındaki oran orantıyı tutturmanız gerekli. Mesela çok güzel önerilerden biri olan kedi figürünü sete dahil etmek istersek, gerçek bir kedinin oturan hali 30 santim olsa set içerisinde yer alacak en yüksek iki yapıdan biri olan Çamlıca Kulesi için gerçek boyutuna göre bir tasarım yaptığımızda Lego parçalarıyla neredeyse 2 metrelik set yapmamız gerekecek. Bu yüzden kedi figürünü standardı bozacağı için ekleyemiyorum ama bir yerlere yerleştirmeye çalışacağım. Setin gerçekliğini koruyabilmek adına 1'e 886 ölçekte ilerliyor olacağız. Taslak tasarım olarak üstten görünüm şu şekilde. Alanımız 32 birim uzunluk, 14 birim genişlik olacak. Kuzey kısmında köprü olacak. Güneybatı tarafında Ayasofya, biraz kuzeyinde Galata Kulesi olacak. Tabi arasına Haliç de eklenecek. Kuzeye doğru Dolmabahçe, sonrasında da iş merkezleri olacak. Doğu tarafına Çamlıca Kulesi'ni ve Üsküdar sahilini ekleyeceğim. Üsküdar'ın da biraz güneybatısına doğru Kız Kulesi'ni, onun güneyine de Avrasya Tüneli'ni ekleyeceğiz. Ve Avrasya Tüneli'ni yandan gözükebilir hale getireceğiz. Eğer ki ölçüye uydurabilirsem de vapurları da ekleyeceğim. Bir sonraki bölümde artık gerçekten de tasarıma geçiyor olacağım. Bu tarz Lego içerikleri için takipte kalın.